Sağ ol taş kafa. Eyvallah. Baba, gazeteci sendeymiş. O adam bana lazım.
Poyraz evladım, Poyraz evladım, Poyraz evladım.
Al- albayım, albayım. Albayım dur bir dakika dur. Vallahi ben de senden ayrı kaldığım için çok üzgünüm. Bak anlatacağım her şeyi ama bana bir dakika müsaade.
Çok ağladık be evladım, çok ağladık. Bugüne kadar neredeydin be evladım?
An anlatacağım albayım, hepsini anlatacağım. Hay vallahi bir, bana bir saniye, bir saniye. Baba.
Ben de.
Çok özledik seni be evladım.
Ya.
Neredeydin şimdiye kadar? Bak, bak İsa'nın başına gelenleri biliyor musun?
Bil, ya biliyorum abi, biliyorum, biliyorum. Ben götürdüm zaten hastaneye İsa'yı biliyorum. Bak albayım. Ne olur bir dakika üzülme, bir dakika. Ya bir dakika böyle dur. Dur, konuşacağız, her şeyi konuşacağız. Arayı kapatacağız, tamam mı? Arayı kapatacağız. Sakin ol, sakin ol, bir şey yok, tamam mı? Baba bak bilmediğin şeyler var.
Ne anlat o zaman. Tövbe bismillah.
Ya aç yolu, aç yolu, aç yolu. Buyurun başkanım, buyurun. Aç yolu.